Bugün sapık bir adam sokakta rahat gezebiliyorsa ben güvende miyim? Bugün onun çocuğuna yapmışsa yarın benim başıma gelmeyeceği ne malum? Olmasın ki. Ya etrafta tinerciler, sapıklar, insan ne bileyim nasıl rahat dolaşsın ki artık? Belli bir saatten sonra zaten bir bayan dışarı çıkamıyor ki. Kurumlar ne yapabilir ki? Hiçbir şey. Be- Yönetim serbest bıraktıktan sonra nasıl polisler ne yapabilir ki? Polisler alacak içeriye iki gün sonra ertesi gün dışarıda ya. Ne yapabilirler? Onlar da emir kulu. Nasıl biz bir yerde bir şeyler yapıyorsak, bir şeylerin emrinin altındaysa onlar da o şekilde.
Sürekli göz hapsindeyiz. Sürekli bakıyorlar kıyafetine, üstüne, başına. Hani e, gözleriyle resmen taciz ediyorlar. Yani yaptıkları bu bence. İşte her gün bir kadın ya eşi tarafından ya ailesi tarafından öldürülüyor. Böyle yani. Ya kadın haklarının çıkması gerekiyor. Bir kere e, bu ölümlere bir dur denilmesi lazım. Bir de bu öldüren kişilerin ceza alması lazım. Ceza almadan e, elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor insanlar. Cez- bu şekilde davranan insanlar. Öyle yani. Taviz vermemeli bence. E, insan bu dünyaya bir defa geliyor. Kadın veya erkek, sonuçta herkes birer insan ve kişi. E, buna göre davranılması gerekiyor. E, hani şiddet görüyorsa da e, bir, bir şekilde bir yolunu bulmalı. Yani evliyse de artık yani boşanıyorsa da boşanmalı yani.
Hayır, tabii ki de kendimi güvende hissetmiyorum. Çünkü e, yani kadın ölümleri bu kadar artmışken e, ve bu ülkede çok saçma bir şekilde ayrıca hani siz hiç e, mesela e, hayvanları tecavüz eden bir kadın gördünüz mü? Ya da erke, e, şey kocası evde yemek yapmayıp yüzüne kezzap atılan bir kadın gördünüz mü? Ne bileyim yani. Yani çok şey var aslında konuşulacak ama şu an hani konuşamıyorum da. Yani bence hani diğer ülkelerde nasılsa öyle olması yani hani bir birine e, bir ceza veriyorsun insan önünde, bir topluluğun önünde ve herkes o, o şekilde hani korkuyor. Bir şey oluyor artık ha. O yüzden bence bir kişiye ceza verirsen zaten insanlar ders almış oluyor. Hani gece dışarı çıkmamıza kesinlikle izin vermiyor. Ve ben hani özgürce yaşamak tabii ki benim her türlü hakkım ama hani hiçbir şekilde yaşayamıyoruz. Gece dışarı arkadaşlarımla çıkabilmek yani benim her türlü hakkım yani. Erkek arkadaşımla ne bileyim sokakta hayatta yürüyemem ben. Özellikle doğu tarafı, hani sadece doğu tarafı değil ülkenin geneli öyle yani ama dışlıyorlar seni bir yerden sonra.
Xwe wisa di Xwe wisa hani di Tirkiye'de her çî bêjim xwe baş nabînin. Çawa bêjim îro gav bavêjin derve yan bixwazin biçin cîkî de yan çawa bêm pişkî ro dema diçe ava êdî jin bi tirs nêzik dibin zanî. Dibêjin yani hinek bûye ku êdî jin dibin yani ev kincê bi kulîlk li xwe dikin lê bes destê wan da ya bîber gazî yan jî kêr heye. Ji ber wî yani ti însanê me ti jinê me herî baş xwe pêşerojê me jin e. Yani jin cîhanê dava kirin lê bes mixabin hem kulîlkê me hebo hebo tê kuştin yani ev rastiyekî ye. Lê bes îro tu dinêrî pirî zilam bertek nîşan didin ser sosyal medya ser çawa bêjim nîqaşa navbera hev de lê bes îro dinêrî dema ku gav davêjî dîsa gotinê ku ji te re davêje zilam e. Yani îro ne ku kinc û berê jinê ye. Îro kinc û berê jinê tiştek wilo nîne. Îro tu dinêrî li hemberî heywana. Yani êdî bûye ku em jinê biparêzin, em heywana biparêzin, em xwezayê biparêzin. Yani îro bûye ku jin bûye xweza, bûye heywan. Yani tadayî ku bi jinê jî tê kirin bi rastî jî bi heywan jî wî dişewitînin, wî diqelînin. Yani perçe dikin. Çawa bêjim hema civatek bêje em ava bikin yan dengek bidin. Yani ev jî herî xweştir bibe. Lê bes îro tu dinêrî bûye ku bawerî kesî bi kesî nemaye. Yani di wê hêlî de hemî cîhan bêdenge, bêdengiya cîhanê jî kuştina jinê ye.
Belirli bir yasak olmadığı için sürekli e, mesela bir yasak olsa aslında bir bakan korkar. Ama hani burada böyle bir şey yok. Yaparsam zaten serbest kalacağım düşüncesiyle hiç kimse yapmaktan çekinmiyor. E, bu, e, sürekli haberlerde görüyoruz etrafımızdaki kadınları. Bu yüzden biz de korkuyoruz mesela. Tedirginim. Tabii ki tedirginim. Mesela bir sapık çıktı karşıma, kafayı taktı bana. Ben öldürüldükten sonra iki ay hapse girdikten sonra çıkacak yani. Peki burada benim öldürülmemin e, bir suçu yok mu? Bilmiyorum. Bu yüzden güvende hissetmiyorum. Kesinlikle hissetmiyorum yani. İstanbul Sözleşmesi kesinlikle bir e, nasıl ki bir hırsızlığın cezası varsa bunun da cezası olmalı. Bir iki ay girip üç ay girip tahliye olunduğu zaman o e, karşıdaki insanın ailesinin, karşıdaki insanın yani bir hayatta bir değeri yok mu? Tekrar yürürlüğe girilmesi gerekiyor. Çünkü bitmiyor. Bu kadın cinayetleri bitmiyor. E, bir e, şey koymuyorlar, önüne bir engel koymuyorlar bu erkeklerin. Bitmiyor. Üstüne bir de kaldırıyorlar, yürürlükten kaldırıyorlar, kabul etmiyorlar. Daha da devam ediyor yani.
Giydiğimiz kıyafette de güvende hissetmiyoruz. Hani girdiğimiz ortamlarda da hiçbir yerde güvende değiliz. Adalet yok. Ya adalet olmadığı için herkes her şeyi yapıyor.
Milyonlarca kadınlar ölüyor. Adalet olsaydı ölmezler. O hiç belli değil. Yani şimdi bile ben gittiğimde belki bir şey olur bana. Ya devlet adaleti zaten sağlasa böyle bir şeye gerek yok. Yani yanımızda illaki bir bıçak mı taşıyalım?